İrfan Cin, Beytüşşebap Özel İdaresi dozer operatörüyüm.
Beytüşşebap'ta yoğun kar yağışı etkisini sürdürüyor. 5 ay boyunca yüksek rakımlı bölgelerde kar etkisini sürdürüyor. Neler söylemek istersiniz? Yoğun bir çalışmanız halen devam ediyor.
Kaymakamımız Sayın Hasan Oğuz Bey'in talimatlarıyla, İlçe Özel İdare Müdürümüz Sayın Seyit Gökçe Bey'in ve Şantiye Şefimiz Cihat Aktan'ın emirleri doğrultusunda Beytüşşebap ilçe merkezine 40 kilometre uzaklıktaki Faraşin Köyü'nün yol açma çalışmalarını yapıyoruz. Yaklaşık 5 gündür çalışmalarımız devam etmekte. Yolun yarısına kadar geldik. Yer yer 2 metre kar yağışı var. Hava durumu şu an el verdiği sürece çalışmamız devam ediyor. İnşallah en yakın zamanda bir hafta içerisinde yolumuzu açmaya çalışacağız.
Yaylada aileler kalıyor mu?
Evet, 5 ailemiz orada şu an yaşıyor. 5 aile de hayvancılıkla geçimi sağlıyor. Kısa bir süre içerisinde inşallah umut ediyoruz ki hava durumu el verirse bir hafta içerisinde kalan yarım yolumuzu inşallah açacağız.
Bazı bölgelerde yer yer 5 metreye kadar kar kalınlığı var. Zor çalışıyorsunuz. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki çalışma imkanlarımız şu anki durumda rüzgarın etkisiyle kimi yerde 3 metre, 4 metre, 5 metre buluyor. Normal yağan kar 1-2 metre arasında bir kar yağışı var şu an için. Hava durumu tekrar bozulacak gibi gözüküyor. Çalışmamız yoğun tabii ki. Verilen görevleri yerine getirmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Mümkün mertebe hiçbir köy yolumuzun kapanmaması için uğraş veriyoruz, emek veriyoruz. Bu konuda var gücümüzle çalışıyoruz.